Evet çocuklar, benim sesimi duyuyor musunuz?
Söyle. Evet.
Çocuk...
Evet.
Aa Fatma sen misin?
Evet, duyuyoruz. Söyle.
Züleyha hoş geldin. Oo birileri, kimler geldi? Bir seslerinizi verin bakayım.
Ben Sade.
Hoş geldin.
Benim de.
Hoş geldiniz çocuklar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Yes.
Sizi gördüğüme çok sevindim.
Sen kimsin?
Ben Mavi Kediyim. Benim adım Mavi Kedi, memnun oldum. Size masal anlatacağım. Hazır mısınız?
Evet.
Mavi kedi işte.
Evet, şimdi çok güzel bir masal hazırladım size. Onu paylaşacağım. Ve her gün yeni bir masalla burada olacağız aynı saatte, tamam mı?
Nerede? Hmm.
Evet. Tekrar bir bakayım kimler gelmiş. Oo, bir sürü bir sürü arkadaşımız var. Şimdi hep beraber güzel bir masal dinleyelim mi?
Evet.
Evet. Şimdi sizden rica ediyorum. Masalı dinlerken sessizce dinleyelim ama arada soru sorduğumda katılın, tamam mı?
Tamam. Hı.
Evet, evet. Çok güzel. Bugün, bugün size anlatacağım masalın adı Tıkandı Baba masalı. Tıkandı Baba. Tamam mı? Unutmayın, daha sonra sorabilirim.
Tıkandı baba.
Evet, başlıyoruz çocuklar. Bir gün, bir gün Sultan Mahmud, Padişah Sultan Mahmud halkını teftiş etmek için kendi padişah kıyafetlerini değil de herkesin onu padişah olarak tanıyamayacağı kıyafetlerini giymiş ve halkın arasına karışmış. İnsanların dertleri var mı? Herhangi bir sorunları var mı? Yardıma ihtiyaçları var mı diye onların arasına karışmış ve o insanlarla muhabbet etmeye başlamış. Sonra en son akşama doğru saraya dönerken bir kahveye uğramış. Kahveye girmiş, içeride bir sürü insan ve onların birbirleri arasındaki muhabbetlerini kontrol etmeye başlamış. İşte herkes kahveciye sesleniyormuş. Tıkandı baba, çay getir. Tıkandı baba, ayranım nerede kaldı? Tıkandı baba, lütfen çabuk acele et.
diye seslendiklerini duymuş. Sonra şaşırmış. Allah Allah, acaba niye bu abiye, bu amcaya neden Tıkandı Baba diyorlar? O da hemen el etmiş. Tıkandı Baba, Tıkandı Baba, bana da çay getir demiş. Neyse Tıkandı Baba çayı getirmiş. Bırakırken çayı demiş ki Tıkandı Baba, hele bir anlatsana bu Tıkandı Baba'nın hikayesini. O da demiş ki evlat, ben görüyorsun iş yapıyorum. Eğer işlerin bitince sen de burada olursan ben sana anlatırım. Şu anda işimde gücümde bir aksaklık olmasın demiş. Tamam demiş padişah. Tabii o padişah olduğunu anlamıyor. Sonra işleri bitince bakmış ki padişah orada. Hemen onun yanına gelmiş. Demiş ki evlat, vaktin varsa anlatayım. Anlat amca anlat demiş. Sonra başlamış amca anlatmaya. Ben gece bir gün rüyamda bir sürü yan yana dizili çeşmeler gördüm. O çeşmelerin her birisinden su aktığını gördüm. O çeşmelerin üzerlerinde de isimler vardı. Rabia yazıyordu, Salih yazıyordu, Halil yazıyordu, Emre yazıyordu. Böyle isimler yazıyordu. Bir de baktım ki, aa benim adım da var. Ama benim çeşmeden çok az su akıyor. Ben de kendi kendime dedim ki niye acaba benimki diğerleri gibi akmıyor? Yerden bir sopa buldum. Ağaç bir sopa. Onun ağzına soktum ve onun ağzını biraz genişleteyim de biraz fazla su aksın dedim kendi kendime. Sonra onun ucuna sopayı soktum. Böyle oynatmaya başladım. Oynattım, oynattım. Kırıldı sopa. Kırılınca su daha az akmaya başladı. Neyse daha sonra yine etrafıma bakındım. Oraya bakındım, buraya bakındım. Bir tane daha buldum. Sonra gittim tekrar denedim ağzını genişletmeyi. Uğraştım, uğraştım, uğraştım. O da kırıldı. Bu defa daha az akmaya başladı su. Sonra dedim ki kendi kendime, ya daha fazla akıtayım derken çok daha az akmasına neden oldum. En iyisi ben bir tane daha sopa bulayım. Bu oraya kırılıp kalan şeyleri çıkartayım da bari eskisi gibi aksın dedim. Daha sonra yerden bir tane daha sopa ararken bir tane melek belirdi. Ve bana dedi ki, tıkandı baba tıkandı uğraşma dedi. Ben de şimdi herkese bu rüyayı anlattığım için benim adım Tıkandı Baba kaldı deyince padişah kendi kendine düşündü. Allah Allah, ne kadar gariban bir adammış bu. Ben en iyisi saraya gideyim de buna bir iyilik düşüneyim demiş. Sonra amcayla selamlaşmış ve saraya gitmiş.
Saraya gittiğinde hemen emirini, yardımcılarını çağırmış. Demiş ki ben bugün şehre gittim, tebdili kıyafet yaptım, başka kıyafetler giydim insanlar beni tanımasın diye. Halkım acaba mutlu mu, değil mi? Herkes tok mu karnı? Çünkü neydi? Komşusu açken tok yatamayız değil mi biz? Bizde bir yiyecek bir şey varsa komşumuzda yoksa bizim için doğru bir şey değil. Biz komşumuzla paylaşırız. Padişah da bu duruma üzülmüş ve kendi kendine düşünmeye başlamış. Sonra emirine yanına çağırmış, demiş ki şimdi filanca yerdeki bu kahvenin sahibine her gün bir tepsi baklava gidecek. Ve bu tepsideki baklavaların her bir tanesinin içine birer tane altın konacak. Ama bu kesinlikle zinhar o adama söylenmeyecek. Bizim ona yardım etmek istediğimizi anlarsa üzülebilir demiş. Sonra emir, emredersin padişahım demiş ve hemen baklavayı yaptırmış, ilk tepsiyi dükkana götürmüş. Dükkanda Tıkandı Baba adıyla bilinen amca temizlik yapıyormuş. Selamun aleyküm. Aleyküm selam evlat, hayırdır? Selamun aleyküm amca, padişah bugün sizin çok güzel bir hasletinizi görmüş ve size her gün bir tepsi baklava göndermek istiyor demiş. Aa, ne acaba evladım? Bilmiyorum amca, biz emir kuluyuz. Ben tepsiyi bırakıp gideceğim demiş. Tepsiyi bırakmış. Tamam evlat, oraya bırak demiş. Teşekkür ederim. Sonra gitmiş. Neyse, o Tıkandı Baba temizliğine devam ederken komşusu eve giderken kendi evine bir uğrayayım demiş bu kahveye. Kahveye uğramış, bir de bakmış ki masanın üzerinde bir tepsi baklava. Şaşırmış, komşu, komşu, akşam davet mi var demiş. O da demiş ki yok davet yok demiş. Davet yapacak para bizde nerede? Çok istiyorum ama yapamıyorum demiş. Padişah benim çok iyi bir hasletimi görmüş. Ne olduğunu da bilmiyorum. Bana her gün bir tepsi baklava gönderecekmiş. Bugün ilki geldi demiş. Onun üzerine komşu demiş ki, komşu bugünkü tepsiyi ben alsam olur mu? Bizim bu akşam davet var. Hem onlara ikram etmiş olurum, hem de bunun karşılığında sana para veririm, sen de para kazanmış olursun. Tıkandı Baba düşünmüş. Demiş kendi kendine, ne yapsam acaba? Acaba versem mi? Paraya da ihtiyacım var. Tamam demiş. Veriyorum sana demiş. Tepsiyi vermiş. Komşu tabii tepsiyi eve götürdüğünde misafirlerine ikram edeceği için önce bir tanesini kendi bir yemek istemiş. Bir tanesini almış, ağzına atmış.
Aa, o da nesi? Bir tane altın. Bir tane daha yemiş. Bir daha bakmış yine altın. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha derken bir de bakmış ki bütün tepsiler, bütün baklava dilimlerinin altında altınlar var. Hemen koştura koştura Tıkandı Baba'ya gitmiş. Tıkandı Baba, selamünaleyküm. Aleykümselam komşu. Ne oldu, baklavayı mı beğenmedin yoksa? Yok komşum, aksine mükemmel, çok harika, çok beğendik. Biz bütün bir ay boyunca sana gelecek bu baklavaların hepsini almak istiyoruz demiş. Tıkandı Baba tekrar, tamam olur demiş ama demiş bedava olmaz. Neyse komşusu onunla pazarlığı yapmış, anlaştıkları küçük bir miktar paraya bir ay boyunca bütün baklavaları teslim almış. Sonra günlerden bir gün padişah emirini yanına çağırmış. Gel bakalım bu Tıkandı Baba'ya bir git de gör, artık biraz durumu düzelmiş olsa gerek. Çok gariban bir adamdı. O kadar altını alınca artık biraz daha rahatlamıştır demiş. Sonra emir varmış gitmiş. Bir de bakmış ki hiçbir değişiklik yok. Bütün her şeyiyle aynı. Şaşırmış. Hemen padişahın huzuruna gitmiş. Padişahım durum böyle demiş. Onun üzerine padişah nasıl olur demiş. O kadar altını bu adam ne yapmış olabilir? Hemen huzuruma çağırın. Tıkandı babayı gitmişler kahvesinden alıp padişahın huzuruna getirmişler. Padişah ona sormuş. Demiş ki sana demiş bir tepsi baklava yolladık. Sonra arkasından bir tepsi daha, bir tepsi daha, bir ay boyunca sana baklava gönderdik. Evet padişahım aldım demiş. Ne yaptın sen onları? Ya böyle böyle oldu demiş. Komşum geldi. Bir tane yedi, beğendi. Sonra diğerlerini parayla satın almak istedi. Benim de paraya ihtiyacım var. Ben de hepsini verdim. Onun üzerine padişah dedi ki, yahu biz onların her bir diliminin altına altına altın koymuştuk. Sen onları niye verdin? Padişahım ben nereden bilebilirim? Ben hiç altın olduğunu fark etmedim ki. Padişah kendi kendine düşüncelere dalmış. Allah Allah, yine ben buna bir şey yardımda bulunamadım. Sonra hele demiş Tıkandı Baba benimle gel demiş. Sarayın merdivenlerinden inmeye başlamışlar. Derken kocaman bir kapıya rastlamışlar ki burası hazine odasıymış. İçinde bir sürü altının olduğu hazine odasına götürmüş onu. İçeri girmişler. Demiş ki Tıkandı Baba, padişahım burada ne yapacağız? Demiş ki şuradaki küreği, küreği görüyor musun? Şuradaki küreği. O küreği al ve bu altınlara sapla. O küreğin içinde ne kadar altın birikirse ben hepsini sana vereceğim demiş. Tabii Tıkandı Baba çok heyecanlanmış. Hemen orada duran küreği almış ve hızlı bir hareketle küreği oraya saplamış. Fakat fakat o da nesi?
inanılmaz bir durum olmuş. Çünkü küreği heyecandan ters saplamış Tıkandı Baba ve o küreğin metal kısmıyla ahşap sapı kısmı arasına sadece bir tanecik altın sıkışmış. O altını almış, padişaha doğru göstermiş. Padişah yine şaşkın bir şekilde Allah Allah yine olmadı ya demiş. Hemen yukarı çıkmışlar. Emiri tekrar yanına çağırmış. Bu adamı alın götürün. Üsküdar sahilde eline bir taş alsın ve taşı fırlatsın. Taşı fırlattığı yerde ne kadar arazi varsa onun durduğu yere kadar olan bütün araziyi buna bağışladım, götürün demiş. Neyse askerler adamı Tıkandı Baba ismindeki amcayı oraya götürmüşler. Asker de ona tembih etmiş. Demiş ki Tıkandı Baba, bu senin için çok önemli bir fırsat. Bak aman diyeyim, güzel bir taş, hafif bir taş beğen, fırlat, çok büyük bir arazi senin olsun demiş. Tıkandı Baba, siz karışmayın bakayım, ben kendi şansımı, kendi kısmetimi kendim denemek istiyorum demiş. Onun üzerine yerden taş almaya başlamış. Bir tanesini almış, aa bu çok küçük. Bir tanesini almış, aa bu siyah taş, bu güzel değil. Bir tanesini almış derken kocaman bir taş beğenmiş. Kendi başı büyüklüğünde bir taş beğenmiş. Asker tekrar araya girmiş. Demiş ki Tıkandı Baba, Tıkandı Baba bunu fırlatamazsın. Karışma sen. Ben kendim hallederim. Sen benim işime karışma demiş. Onun üzerine Tıkandı Baba'yı rahat bırakmışlar. Tıkandı Baba kaldırmış taşı, geriye doğru yatmış. Tam fırlatacakken taş elinden düşmüş ve Tıkandı Baba'nın başına Tıkandı Baba bayılmış. Herkes şaşırmış. Tıkandı Baba orada kendi atmak istediği taş başına düşerek bayılmış. Hemen apar topar götürmüşler. Tabi asker padişahın huzuruna çıkmış. Padişah demiş ne kadar demiş arazi verdik Tıkandı Baba'ya. Askerde sessizlik. Padişahım hiçbir arazi veremedik. Nasıl olur? Taş fırlatmadı mı? Demiş. Padişahım fırlattı ama olay böyle böyle gerçekleşti. Kocaman bir taş seçti. O da elinden kaydı, başına vurdu ve bayıldı demiş. Dolayısıyla ona bir arazi veremedik. Tıkandı Baba böylelikle hiçbir araziye sahip olamamış oldu. Sonra padişah gözlerini kapatmış, ellerini kaldırmış ve demiş ki vermeyince mabut neylesin Sultan Mahmud.
Ney vermeyince mabut, neylesin Sultan Mahmud. Evet çocuklar, hikayemiz burada sona erdi. Ama sizden bir şey istiyorum. Şimdi hikayemiz bittikten sonra yatmadan önceki hazırlıklarınızı da yapmadan önce annenize babanıza bir sorun. Bu mabut kim? Bu Sultan Mahmud'un vermeyince mabut dediği o mabut kim? Annenize babanıza sorun. Onunla ilgili malumat alın. Sonra yarın tekrar belki konuşuruz bu konuyu. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi dişlerimizi fırçalıyoruz ve hemen uykuya. Ben bugünkü hikayemin sonuna geldim. Bana bir şey söylemek isteyen var mı? Evet, dinliyorum. Fatma, sen mi bir şey söylemek istiyorsun?
Hayır. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için. Yarın tekrar sizi bekliyorum, tamam mı?
Tamam.
Evet, iyi geceler, tatlı rüyalar. Dişlerinizi fırçalamayı unutmayın.
Teşekkür ederiz.
Yarın yine bekliyorum Salih'i. Tekrar bekliyorum. Halil Yahya seni de bekliyorum.
Görüşürüz.
Salih'cim görüşürüz. Bay bay. İyi geceler size.
Teşekkür ederiz.
Bay bay, görüşürüz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.